Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizi sormalı.
Bizler de sizi çok fit ve çok iyi gördük.
Klibime hazırlanıyorum. Nasılım?
Yeni proje geliyor, yeni klip geliyor.
<laughs> Evet.
Nasıl bir klip, nasıl bir proje? Şu an
Kritik bir proje. Kostüm de biraz kritik. O yüzden bayağı bir dikkat etmeye çalışıyorum bu aralar. Sporumu eksik etmiyorum. Yediğime içtiğime dikkat etmeye çalışıyorum. Her şey yolunda ya.
galiba bir düet geliyor.
Evet.
Ee, <laughs>
<laughs> Evet, düet geliyor.
Nasıl bir düet ve kiminle bir düet geliyor şimdi soralım.
Şimdilik sürpriz. Yani ben açıklamıyorum şu anda. Karşı tarafa sözüm var. Ama çok güzel bir düet. Yani iki güzel müzisyeni birlikte göreceğiniz, çok böyle yaza bomba gibi düşecek bir projeyle karşınızda olacağız.
Ocak, Şubat aylarında da Londra'daydınız.
Evet, doğru.
Tatil için mi gittiniz yoksa iş için mi gidildi Londra'ya?
<laughs> Ee, Londra'ya sık sık gidip geliyorum artık. Biraz sanat anlamında da beslenmek için. Ee, benim yaşam tarzıma da çok uyuyor açıkçası. Orada besleniyorum, şarkılarımı yazıyorum, sonra buraya getiriyorum.
Peki yurt dışına yerleşen, yurt dışında yatırım yapan, ev alan ünlülerimiz var. Sizde böyle bir durum olabilir mi? Hem yatırım hem de yerleşme anlamında düşünceniz var mıdır?
Ee, yerleşme çok tam zamanlı olması imkanlı değil. Ben zaten ülkemi bırakmam. Çok severek yaşıyorum burada. Ama e, zaman zaman gidip beslenip işte şarkılarımı yazıp getiriyorum. Çünkü çok sanat şehri Londra. Gerçekten bir müzisyenin çok alacağı şey var Londra'dan. Ben de keyifle Londra'da gidip geliyorum.
Yazıp alıp getiriyorum dediniz.
Evet.
<laughs> Yazmaya devam ediyor muyuz?
<laughs> Evet.
Çünkü Ecem'in Ecem'in yazdığı zaman böyle hit olan şarkılar var. Bununla da gurur duymanız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim. Doğru, yani nispeten kendi şarkılarımı yazıyorum diyelim büyük ölçüde. Ee, ya bu sadece Londra değil bu arada. Mesela bu yıl Paris'e gittim abimle, erkek kardeşimle. Oradan da çok beslendiğim oldu. Biraz seviyorum böyle perspektiflerimi genişletmeyi. Beni tanımayan insanların içinde bulunmayı, oradan beslenmeyi. Sonra geliyorum burada üretiyorum açıkçası.
Müzisyenler için yazmak konfor mudur?
Lüks. Konfor bile değil yani. Lüks tabii ki. Çünkü kendi dünyanı yansıttığın bir eserle yola çıkmak var. Bir de hani sana birinin bahşettiği bir eseri okumak var. İkisi de çok değerli ama tabii ki kendin yazabiliyorsan ne âlâ yani.
Bildiğimiz kadarıyla da üç üç dil biliyormuşsunuz.
Evet, doğru.
İngilizce, İngilizce'de zaten çok hakimsiniz.
Hı hı.
Londra'da zorlanıyor musunuz
Aynen.
<laughs> Falan.
konuşurken?
Bu
<laughs>
<laughs> Yok ya, İngilizcem evet. Yani Türkçeme yakındır, İngilizcem iyidir. Almancam da aynı şekilde. İspanyolca da konuşuruz yani, anlaşırız.
Peki yurt dışına giden ve davetlere katılan ünlülerimizin İngilizcelerini nasıl buluyorsunuz?
<laughs> Yani ben bu konuda şimdi ne söyleyebilirim bilmiyorum ama e, ya herkesin kendi ifade etme şekli var diyelim. Herkesi takdir ediyoruz, saygı duyuyoruz.
dansa karşı da özel bir tutkunuz var diye biliyoruz.
Evet.
Devamı gelecek mi?
Gelecek.
Kliplerinizde sıkça dans ettiğinizi görüyoruz. Formunuzu hem klip hem de dansla beraber koruyorsunuz diyebilir miyiz?
Evet ama spora gidiyorum şimdi, hakkımı yemeyin. İki günde bir gerçekten spora gidiyorum. Bir de yediğime de çok dikkat eden bir tipim.
Ne kadar?
Çok.
Tamam, önünde yenmiş olabilir bir şeyler belki ama çok dikkat ediyorum. Ee, yani şöyle dengeli diyelim ya, yüzde seksen yirmi. Yani seksen dikkat ediyorum. yirmi tabii ki ben abur cubura aşırı düşkünüm yani.
Mutfakla da aranız var galiba.
Evet, çok severim yemek yapmayı.
En çok yapmaktan haz aldığınız yemekler ve kendiniz için her hafta yaptığınız bir yemek var mıdır böyle?
Ya ben bu konuda tevazu göstermeyerek her şeyi yapabiliyorum. Yani baklava açmışlığım, mantı açmışlığım da vardır.
Vallahi.
Evet, o yüzden. Ama mesela bu aralar canım çok lazanya çekiyor. Klip bitsin, bir lazanya yapacağım.
Hamaratın.
Tutkulardan konuşmuşken kitaplara da özel bir tutkunuz var diye biliyoruz. Evde bir kütüphane var sanırım.
Çok çalışmışsın. <laughs> Evet, kocaman kocaman böyle dünyevi bir kütüphanem var. Çok seviyorum kitap okumayı. Özellikle psikoloji kitaplarına bir ilgim, alakam var. Roman çok sevdiğimi söyleyemem ama e, İngilizce, Türkçe ağırlıklı kitaplar okuyorum genelde. Çok seviyorum.
Şarkıları yazarken o ilham nereden geliyor? O kitapların etkisi var mıdır?
Ya dilde elbet vardır da yani kalkıp kitaplardan besleniyorum diye bir şey söyleyemem. Şimdi hiçbir şarkı çöpten çıkmıyor, bir şeyler yaşıyorsun ya. <laughs> Onlardan besleniyorsun.
Ya, yani beslenmek, yaşamak aslında ilham biraz da aşkla, sevgiyle de yaşamak vardır.
E tabii, tabii vardır.
Hadi. <chuckles>
Aşk, sevgi olmadan olur mu bu hayat?
Şimdi yazarken, hem yazarken hem de şimdiki halinizi soralım. Kalbimiz ilham alıyor mu? Nereden? Yani bu sevgi, aşk ne durumdayız?
Ne durumdayız? Ya ben bu zamana kadar öyle çok özel hayatımı da hani çok göz önünde yaşayan biri olmadım biliyorsunuz. <laughs> Ama hani hayatımdaki dinamik sizlerle paylaşacağım olgunluğa erişecek bir ilişki olursa eğer bunu mutlulukla paylaşırım.
Peki bizimle paylaşmadığınız ilişkileriniz oldu mu?
Seninle de her şeyi paylaşacak değilim. <laughs> Günü geldi mi konuşuruz diyelim yani.
O zaman son olarak hani ilişkiden, e, aşktan bahsetmişken evliliğe bakış açınız nedir diye sorayım. Çünkü yemek, mutfak, hamaratlık, kitap, yazmak her şey var.
Evet, çok anaç değil mi ya?
<chuckles>
Doğru. Aslında o kadar, o kadarım ama o kadar olmamaya çalışıyorum diyelim. Ya evlilik çok tatlı, çok kutsal bir şey hakikaten ama e, çok iyi anlaştığın biriyle evlenmen lazım. Ya böyle en yakın arkadaşım diyebileceğin birini anca hani eşim diye bir yere koyabilirsin diye düşünüyorum. True, doğru, henüz erken. <laughs> Hani hakikaten böyle sahiplenip de hani her şeyini paylaşabileceğin ve seni her dünyada anlayabilecek biri olması lazım.
Anladığım kadarıyla lazanya yapabileceğiniz bir erkek arıyorsunuz.
<laughs> Ne diyor?
<chuckles>
<laughs> Evet, bu bir kıstas olabilir, doğru söylüyorsun.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Kırmadınız bizi. Çok sağ olun, çok mersi.
Çok sağ olun. İyi akşamlar, hoşça kalın.